Slime'lar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkiye'de açılmış yeni değişik bir sistematik roleplay serverındayız.
Ekin Bey, şimdi sokağa çıkma yasağını biliyorsunuz.
Şimdi ben az bir şey bu serverda oynadım.
Bir durum var. Hani sokağa çıkmak için e, belgen vesaire bir şeyin var mı?
Serverda değişik değişik hiçbir serverda olmayan bazı şeyler var. Bunları video içerisinde zaten göstereceğim, anlatacağım.
Var mı?
Şimdi değişik bir soygun rolü yapacağım. Tamamen kurallara uygun ve tamamen e, Unturned'daki en üst seviyede yapabileceğimiz bir rol seviyesinde bir soygun yapacağız.
Peki neden maske takmıyorsunuz? Neden maske takmak
Bir tane yemeğimi yiyeyim şimdi. Burada değişik değişik şeyler oluyor.
Anladım. Maskeyi evde unuttunuz yani. Bu kadar haberlerde söyleniyor maske takmak yasak.
Arabamızı giyelim.
İşte dışarı çıkmak yasak diye. Sen de evde unuttun maskeyi, öyle mi?
Şimdi bir arkadaşımızın arabasını tamir edeceğim. Benim normalde sunucudaki mesleğim tamirci.
Siz en iyisi bana kimliğinizi verin. Ee, ben gerekli yasal işlemleri başlatayım.
Ee, tamirci olduktan sonra arkadaşlar ben meslek değiştirdim. Mesleğimi değiştirip hırsız yaptım. Lakin kıyafetlerim bende kaldı. Şimdi tamirci kıyafetlerini kullanarak soygun yapmayı planlıyorum. Şimdi tamirci olarak soyacağımız kişi beni telefon üzerinden ee, şuradan, şuradaki telefondan beni arayacak. Ee, beni aradığı zaman onunla sesli bir şekilde oyundan konuşacağız. Bana nerede yaşadığını falan söyleyecek. Ah, şu an aradı. Cafer. Hemen bir açalım. Telefon. Alo. Alo. Duyuyor musun? Cafer Bey. Cafer Bey, duyuyor musunuz? Araba kullanırken konuşulmuyor mu acaba? Alo. Allah Allah. Bir daha arasın bakalım. Kendisi mafya bölgesinde. Ben mafya bölgesine bir yavaştan süreyim arabayı. Belki tekrar arar beni. Şimdi arabayı çalıp kaportacıya satacağız arkadaşlar. Kaportacıdan parasını alacağız arabanın. Ee, yani çaldığımız arabayı nakit paraya dönüştüreceğiz. Hemen şimdi yavaştan gidiyorum. Sizlerle birlikte. Şöyle bir arabanın önünde navigasyon olsa aslında süper olur ya. Haritadan işaretlediğimiz yeri gösterse mesela. Çok güzel olur da olmuyor bir türlü. Bu ne lan, otobüs var burada. Evet, mafya bölgesi burası. Ben arabayı şöyle hafiften uzağa bırakayım.
Ya da arabayı yakına mı bıraksak? Hmm, neyse. Arabayı yakına bırakalım ya. Şimdi adam mafya silahı var. Arabayı patlatabilir diye şey yapıyorum da. Neyse, arabayı yakına bırakalım arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Hafiften. Şöyle arabamızı çevirelim. Şöyle döndürelim. Merhabayın.
Abi nerede kaldın ya? Ara, araç sabahtan beri burada.
Kardeş telefondan aradın da bizi. Senin dakika bitmiş herhalde, açamadık.
Allah öyle oldu galiba abi.
Abi araç bu mu?
Bu abi sağ tekerleği patlak, sağ ön tekerleği.
Ne oldu? Ee, anladım abi. Bakalım burada başka neler var. Güzel ha, ev güzel abi ya. Ev süper. Kaça aldınız abi burayı?
Abi valla çok pahalı ya ya. Bir milyar.
Bir milyar mı? Bayağı iyiymiş abi ev ya.
Ora dekor abi ya.
Hayırlı olsun. Abi şimdi ben işime başlayayım. Kilidini açar mısın abi? Abi kilidini açman lazım benim işine başlamam için. Hah, eyvallah abi.
Böyle aracı kontrol etsen ya.
Abi sen ne yaptın bununla ya?
Ya bir bariyere takıldım az ya.
Abi şimdi senin arabanın işi uzun. Ee, şanzıman sikiş demir diye bir şey bulunur arabada. Sen şanzıman sikiş demirini bükmüşsün abi. Ee, bunun için arabaya doggy style pozisyonunda ee, tedavi uygulanması lazım. Ben bu arabayı şimdi sanayiye götüreceğim abi. Arabaya doggy style yapacağız.
Tamam tamam ya. Ne zaman teslim alırım ben?
Abi yakında alırsın. Ee, abi senden bir şey daha isteyeceğim. Şimdi ee, iki bin T L ön ödeme almam gerekiyor. Bir evin içine bak abi, belki paran oradadır.
Tamam.
Git abi.
Tamam ben hemen alıp geliyorum.
Abi bir de bir bardak su alabilirsem güzel olur. Olmadı şimdi. Buna saplayacağız arkadaşlar. Ben şu arabaya bineyim, bir kilitleyeyim. Tekerleği de takalım.
Tamam. Bu arabalardan saplayacağımız araba var mı? Yok. Hemen benim kendi arabama dönmem lazım. Hemen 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 hemen.
Hani nereye gitti?
Buradayım abi, buradayım. Gel abi böyle. Abi üstümü değiştiriyordum da. Tamam. Maskem maskem maskem. Oha, iki yüz liralara bak. Atatürk'e zoom yapmışlar. Şerefsizler. Hemen şunları bir toplayalım. Hemen şöyle böyle. Öyle böyle. Arkadaşlar hemen malzemeleri topluyoruz. Buradan uçan yapıyoruz. Varmış. G P S varmış. G P S'i ben kendi üstüme alayım. Şunları satarız, okuturuz. Bir şeyler yaparız. Ee, şunu şöyle koyuyorum. Bunu böyle alıyorum. Hemen bu elemanın üstünü başını toparlayıp at yere. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben arabamı, adam geri gelecek. Arabamı hemen saklamam gerekiyor. Ben arabamı şöyle bir daha saklayayım. Dağın yamacında falan dursun arabam. Şimdi spor arabayı hemen okutmaya gideceğiz. Benim kendi arabam şöyle bir dursun burada. Aynen öyle. Burada bulmazlar bunu. Arkasında zulamız da var. Mermimi de bir reload atıyorum mermime. Tamam. <clears throat> Çok iyiyiz. Hemen arabama bineceğim şimdi. Adam gelmedi değil mi lan? Hemen arabama bindim. Oyunun sesleri biraz az mı? Evet. Biraz az geldi. Şimdi arabayı aldık. Slash telefon. Ee, rehber. Dur, banka değil, banka değil. Necmi abiyle bir konuşalım.
Alo.
Alo.
Abi neredesin?
Hocam sahildeyim sahilde.
Hocam, eee, senin istediğin araç hazır. Ödemen hazır mı?
Aynen. on bin lira değil mi?
Aynen, ben sana internet sitesi Discord'dan yazmıştım.
Tamamdır hacım. Bekliyorum, hadi arabayı hızlı getir. Tez getir.
Tamam abi, geliyorum hemen. Eyvallah. Tamam. Arkadaşlar şimdi arabayı satmaya gidiyoruz. Şuradan da ben tekrar bir aracın fiyatına bakayım. Galerici Süleyman. Araçların fiyatları bu şekilde. Ben on bine satacağım. Sunucu daha yeni açıldığı için pek sunucuda para dönmüyor arkadaşlar. Bir de arabalar bayağı pahalı. Ucuzdan satıyorum ki alan olsun. Biri falan yok değil mi lan? Bu ne lan? Oo, gemi var. Araba geçiyor. Araba geçti. Şöyle bir geçelim. Oğlum sahili geçtik, sahili geçtik, sahili geçtik. Dur. Dur deneyim hemen. Sahili geçtik. Nerede acaba bu herif? <laughs> Ne oluyor lan orada?
Güzel güzel. Tamam, daha tutmaya devam et. Tutmaya devam et.
Hacım araba bu mu?
Devam et.
Ee, bu abi araba.
Ey be, bebek gibi maşallah.
Abi biraz şu tarafına kan bulaştı ama sıkıntı yok yani.
Ey maşallah ya, bugün de baya
O kan neyin kanı?
Abi arabanın e, sahibi bir bayandı satmadan önce e, şey olmuş.
baya bereketli ya.
Hort Beacon'ı patlamış abi, onun kanı.
Ha tamam.
E, ödemeyi nasıl yapacaksın abi?
Şimdi canım.
Bankadan mı, havale mi, nakit mi?
Aa, nakit verelim ya. Hadi nakit verelim.
Tamam abi, alayım.
Yabancı değil.
Alayım abi. Oha.
Vallahi zehirlenme ihtimali var.
Abi
Bak araba
Korona morona
bunu ben
çok güzel.
var.
bankaya nasıl atıyordum? Bunu ben bankaya nasıl atıyordum?
Yine sağlam, sıkıntı yok.
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Aa, sen şimdi bak. Banka var tamam mı?
Sosyal mesafeyi koruyalım. Evet, sosyal mesafeyi koruyalım.
beş bin lira bana mı veriyorsun?
Yok abi. Bankaya nasıl atıyorum şimdi?
Demire girmek yasak. Demire girmek yasak değil, demire girmek yasak.
Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Bak şu tarafa doğru gidiyorsun ha bak.
Ozan'ı kimmiş, ben öyle birini tanımıyorum.
Na bu tarafa. Orada bir şehir var tamam mı? O şehirde banka var. Bizim bankada bizim Ahmet var. Personel ya personel. Ya ondan gidip o, o sana parayı bankaya atar.
Abi beni bir şehre atar mısın o zaman?
Tamamdır, aç bakalım arabanın sesini. Çevirme yok değil mi lan?
Yok abi yok. Arabanın içi de güzel gözüküyor ha. Mafya geldi mi lan acaba? Herife çok ayıp oldu ya.
Oğlum bu ne ya? Ülkede polis yok polis. Adam yolun ortasına araba bırak.
Murat.
Arkadaşlar şimdi paramı çektim. Ee, banka N P C'sinden paramı dönüştürdüm. O iş biraz uzun sürdü. Adam beni bayağı dolaştırdı. Orayı hemen atladım. Şimdi şehirdeki herhangi bir A T M'ye gidiyorum. A T M'ye giriş yapıyorum. Yatır diyorum. Ee, hatırlarsanız mafyadan beş bin, beş bin, on bin arabayı satarak da bir on bin kazanmıştık. yirmi bir bini bankaya atıyorum. Gördüğünüz gibi ee, bankada param duruyor arkadaşlar. Çekmek istediğimde de mesela bir bin lira alayım. bin lira. Ee, çekebiliyoruz. Şimdi bu kadar para yok dedi ama dur bakayım, çektik mi? Nereye çektik lan? Ha, ha bin T L olarak experience'ımız buraya geldi. Bunu da şimdi bankacıdan X P vererek nakit paraya dönüştüreceğiz arkadaşlar. Telefondan da istersek slash telefon yazaraktan havale yapabiliyoruz bankadan. Mesela şu anda bu kadar paramız varmış. Bunu bu şekilde havale de yapabiliyoruz. Bu videoluk bu kadar. Bu serverda videoların devamı gelecek arkadaşlar. Şu an evim evim yok. Sunucuda şu an saftirik saftirik gezineceğim biraz daha sonra da ben de çıkış yapacağım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.